Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha öncesinde bir video çekmiştim. Amerika'da hoşuma gitmeyen 5 şeyden bahsetmiştim sizlere. Tabii o videoda Abdullah vardı. Şimdi video başlamadan önce... Oh.
Hey!
Hey, what's up?
What's up? I'm gonna be your skateboard teacher today.
Who are you?
I'm tnikitini. It's me, tnikitini.
Okay.
My real name's Tanya.
Tanya bugün bana skateboard kullanmayı öğretecek.
<laughs>
Biraz deneyeceğiz falan, bakalım yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? Ondan sonrasında size Amerika'da sevmediğim olumsuz şeyleri anlatacağım. You ready?
Are you ready?
I'm not ready.
How many times are you gonna fall today? They should guess.
Sizce ilk defa öğrendiğim için kaç defa düşeceğim? Bence 2-3 defa düşerim diye düşünüyorum. So it's my first time, so I'm gonna fall like 3 times maybe.
Yeah. 3 times?
I think so.
Let's shoot for 0.
I don't want to fall because of my outfit. It's not for the skateboarding right now.
No, your shoes.
Your shoe?
<laughs> Your shoes.
Yeah, I'm not ready for it right now.
Those are gonna be difficult. They're nice too.
Hmm?
They're nice too.
Yeah, they are nice, but not for skateboarding. We will see. All right.
Okay.
Okay, let's start it.
Okay, so the first thing we're gonna do is you're gonna find your balance and you're gonna really learn how to...
So this is my skateboard for today, right?
Uh-huh. It's a really busted old skateboard, but it'll do it. No, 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 you want to do it on the grass though.
Ah, okay.
Because on this, this is gonna start like, it's gonna be hard to find your balance there. So first you have to figure out what foot you're most comfortable with. So if you're right-handed, it's gonna be your left foot, unless you're goofy-footed.
Yeah. Okay, I'm gonna start with left.
So if you're goofy-footed, which I am, and actually a lot of people are, because I'm right-hand dominated, so I just have more balance and I'm more comfortable on my right leg.
<laughs>
So I think you would probably be the same.
Uh-huh.
But take your right leg and then just step onto the board, facing, like your toes facing the end of the wheel there. So like right here, should be like that, kind of like a straight line. So then just stand on the board and find like something that's solid. And then just try to like lean. So do that first.
Okay. So before I fall, you can introduce yourself to my followers. Who are you, you know? Who is Tanya?
My name is Tanya. <laughs> My Instagram is tnikitini, spelled T-N-I-K-I-T-I-N-I.
Yeah? Okay, they will find and they like the, yeah, it will be in this description.
And who am I?
Yeah, so you're from Russia. I know you're from Russia.
Mm-hmm.
You're Tanya. How old are you? 22? 20?
I'm different ages.
<laughs> Like how?
<laughs> I am everlasting, like a god dropper. No, not a god sucker. Those like candies, jawbreakers, everlasting.
Okay.
It's a candy, regardless. <laughs> Perfect.
Oh.
Okay. Now spread your feet apart a little bit.
Like that. Oop.
Perfect. That's good because you're finding your balance. That's actually not a bad trick.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Biraz öğrendim sayılır. Şimdi deneyelim bakalım düşecek miyim, düşemeyecek miyim? Asfalta çıkacağım. Biraz önce düşüyordum.
Ah. Evet, şimdi skateboard deneyimimizin sonuna geldik. Düşmeden bir şeyler yapabildim. What do you think about my skateboard experiences?
You're a pretty fast learner, not gonna lie.
Yeah.
Pretty good, not bad.
Yeah. Düşmedim bile.
I think next time you can definitely like,
Yeah, it will be better. Maybe I can do some tricks, like jumping stuff.
you're far away from tricks.
<laughs> At least you're honest, yeah.
<laughs>
Anyway, so I'm gonna speak Turkish.
Okay.
Alright. Şimdi dostlar, biliyorsunuz Abdullah'la bir video çekmiştik bir sene önce. Ve aradan bir sene geçti ve Amerika'daki ikinci senem. Şimdi sizlere geçen konuştuğumuz konudan daha farklı konular söylemek istiyorum. Geçen yaptığım videoyu izleyenler belki hatırlayacaklardır. So do you know what is the topic of today?
No, I just know these little hand motions. Oh, skateboarding. <laughs>
Yeah, skateboarding was just vlog, but the topic is the things that I don't like in America.
Thing that you don't like in America?
Yeah, it's just like a few, like compared to Turkey, my country, you know?
What? Why? That's interesting. You love America, though.
Yeah. Yeah, I love America, but yeah, I love America, but there are some things and I'm gonna explain them.
You told me before, you love America.
İlk konumuz el işçiliğinin pahalı olması. Bu konu şöyle oluyor. Biliyorsunuz ben birçok müşteriyle çalışıyorum. Small business'lar dediği kişilerle çalışıyorum ve bu kişiler iş yaptıklarında emin olun çok güzel para kazanıyorlar el işçiliği yapıyorlarsa. Bunlara örnek olarak ne verilebilir? Mesela araba. Araba verebilir. Nasıl araba verilebilir? Atıyorum arabanız arızalandı. Türkiye'de sanayi sistemi var. Sanayiye gidiyorsunuz. Birkaç sanayi gezdikten sonra işinizi çok uygun bir fiyatlara çözebiliyorsunuz. Ama Amerika'da işlerinizi daha <laughs> kendisi Rus bu arada.
That. <laughs>
She's from Russia.
Mm-hmm.
I'm explaining. So you don't live in Russia, right?
No, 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 no.
So you can't compare Russia and America.
No, I moved when I was 6 years old, so can't.
Ah, okay.
I went back one time, and that's the only time, but it was beautiful.
Yeah, so I live in 24 years in Turkey, so I can't compare.
Mm-hmm. Yeah, definitely.
El işçiliği çok pahalı işte. Size onlardan bahsediyorum. Eğer burada arabadan anlıyorsanız, yani araba tamir işlerinden anlıyorsanız ya da arabada biliyorsunuz wrap sistemleri var bile. Arabalarınızı kaplatıp rengini değiştirebiliyorsunuz. Hatta ben bir arkadaşla video çekiyorum. Kendisi bu işe başladığı zaman 600-700 dolara başlıyordu. İş yaklaşık bir sene içerisinde başladı. Bakın 600 dolardan şu an fiyatını 2000 dolara, 1800 dolara çıkarttı. Sadece arabayı kaplıyor. Yani araba kaplama Türkiye'de ne olarak geçiyor bilmiyorum. Burada wrap deniyor herhalde, Türkiye'de de wrapping olarak geçiyor. Ki arabadan çoğunuz anlıyorsanız biliyorsunuzdur. Şu an burada neredeyse Orlando piyasasında bakın. Orlando normalde Amerika'da piyasa olarak birazcık daha düşük yaptığınız işlerde. Burada bile adam bir sene içerisinde 800 dolardan 2000 dolara çıkarttı kendi parasını. El işçiliği çok pahalı. Adam bir hafta içerisinde 3 tane araba aldığını düşünün. Neredeyse sadece bir haftada 5000-6000 dolar kazanabiliyor. O yüzden el işçiliği çok önemli. Bir, el işçiliğinin pahalı olması. Biz Türkiye'de sanayi sistemine alışmış olduğumuz için arabanın başına bir şey geldiği zaman o ustaya götürelim, Özgür Usta yapar anlamında hemen gidiyoruz. Ucuz bir fiyata halledebiliyoruz ve parça kısımlarında da çok fazla para vermiyoruz. Ama burada özellikle Amerikan olmayan arabalar kullanıyorsanız, hani BMW tarzı arabaları kullanıyorsanız özellikle cebinizden çok para gidiyor. O yüzden ben sıfır bir araç aldım. Çünkü ikinci elin çok fazla maliyeti olabiliyor. Özellikle biz Türkler biliyorsunuz BMW'yi seviyoruz ve BMW, Audi Alman arabaları çok pahalı oluyor. O yüzden el işçiliğinin pahalı olması burada biraz can yakıyor. İlk sıraya bunu koydum. Onun sonrasında sağlık. Geçenki videomda da sağlığı söylemiştim. Fakat bu videoda da özellikle söylemek istiyorum. Çünkü burada başınıza bir şey gelirse, atıyorum biz biraz önce skateboard yapıyorduk. Ben düşseydim, elimi ayağımı kırsaydım sadece ambulans çağırmak 1500 dolara kadar bulabiliyor. Hastanenin ne kadar bulunduğunuz konuma uzak olduğuyla alakalı değişen bir konum. Ama minimum 800 dolardan başlıyor ve 1500-2000 dolara kadar gidiyor bu konu. O yüzden sağlık sistemi Amerika'da çok farklı. Bazen çok iyi sigortanız olsa bile cebinizden çok büyük paralar çıkabiliyor ciddi ameliyat geçirdiğiniz zaman. Şu an benim maalesef sağlık sigortam yok ama ileride yapmayı düşünüyorum. O yüzden sağlık sistemi <laughs> Amerika'da böyle bir sıkıntısı var. Türkiye'deki sağlık sistemini biliyorum. Ben Türkiye'de yaşadığım zamanlarda atıyorum dişime dolgu yaptırıyordum devlet hastanesinde. Hani bir ay bekliyordum belki ama o dolguya hiçbir şekilde para vermiyordum. Ama burada şu an benim dişim ağrıyor, kanal tedavisi olmam gerekiyor. Fakat sadece dişimin açılması 1000 dolar ve onun kaplatılması 1500-2000 dolara kadar çıkabiliyor. Sağlık sigortam da yok. Sağlık sigortam olsa bile sanmıyorum 600-700 dolardan aşağı bir para vereceğimi. O yüzden böyle bir durum var. Türkiye'de bilmiyorum dolgu fiyatları ya da kanal tedavisi fiyatları hani 1500-2000 dolar değildir yani. Öyle bir sıkıntı var ve şu an bekliyorum Türkiye'ye gittiğim zaman kanal tedavimi yapacağım. Hani yemek yediğim zaman bazen yediğim şeyler araya kaçıyor ve gerçekten canımı acıtıyor. O yüzden sağlık konusunu sizlere özellikle tekrar belirtmek istiyorum. What do you think about Turkish language? It's like,
I thought it was going to be more similar to Russian, so I was trying to understand it, but at the same time I was kind of like messing around.
yeah, they think it's like kinda Like French sometimes when I ask people.
Is it?
Yeah.
The only thing I understood was da.
Da.
<laughs>
<laughs> Yeah. Da is yes, right? In Russian language.
Yeah.
Şimdi üçüncüyle devam ediyoruz. Üçüncüsü de çocukluk arkadaşlarınız yok. Ben şöyle bir ortamdan büyüdüm. Ben Sultan Gazi'de büyüdüm. İstanbul Sultan Gazi'de. Benim arkadaşlarım anaokuldan başlayan bir arkadaşlığım vardı ve şu an neredeyse 22-23 senedir hala arkadaşlarım. İstanbul'a daha gidemedim ama gittiğim zaman yine aynı şekilde toplanıp ızgara yapıp sohbetler edebiliriz. Ama Amerika'da böyle bir arkadaşlığa sahip değilim. Çünkü çocukluk arkadaşlarımın hepsi Türkiye'de. O kadar samimi olamıyorum insanlarla. Samimi olduğum bütün insanlar çünkü Türkiye'de oluyor. Burada da Amerikalılar birazcık sizlere bir mesafe koyuyor bence. Öyle bir sıkıntı var. Yani şöyle, Amerikalılarla benim çocukluk arkadaşlarım kadar samimi olamıyorum. Samimi olamadığım için aslında anlatmam gereken bazı şeyler içimde kalabiliyor ya da hani o ortamı yakalayamıyorum. Sizlere öyle anlatabilirim. O yüzden üçüncü maddemizde de çocukluk arkadaşlarının olmaması var. Buradan Tayfun'a, Nurmettin'e, Adil'e selam söylüyorum. Belki videoyu izliyorlardır. Sanmıyorum izliyorlar mı ama izliyorlarsa zaten WhatsApp grubundan yazarlar. Benim çocukluk arkadaşlarım. Hatta kuzenim de öyle. Kendisi benim çocukluk arkadaşlarım oluyor. Where are you going? You got bored?
I don't know what to do, so I was going to do some stuff behind me.
Okay, I have 3 minutes. All right?
Left?
Yeah.
3 minutes left? Oh my god!
Yeah. Bir sonraki maddemizde de ikramın olmaması. Size bu söyleyeceğim şeyleri anlatırken çok düşündüm. Hatta çok fazla bir şey bulamadım. O yüzden Çağrı'lara gittim. Çağrı'nın ailesiyle konuştum. Beraber böyle bir düşündük, taşındık. Sizlere Amerika'da neyi sevmediğimizi söyleyebilirim diye notlar hazırladım. Fakat emin olun çok fazla not yok. Hani sizlere Amerika şöyle kötü, böyle kötü demek isterdim ama Amerika'da olmaktan şu an mutluyum. Amerika'nın çok kötü bir yer olduğunu düşünmüyorum saydığım şeyler dışında, özellikle sağlık sektörünün dışında. O yüzden sizlere çok fazla kötü şey söyleyemiyorum ama gerçekten kendimi söylemek için zorladım. O maddelerden birisi de ikramın olmaması. Bu iş şöyle oluyor. Atıyorum bir business yapıyorsunuz, bir iş yapıyorsunuz ve satış elemanısınız. Ve firmalara gittiğiniz zaman bir şeyler satmak istediğinizde ya da bir partnerinize gittiğiniz zaman konuşma yaptığınızda size çay ikram etmiyorlar ya da yemek söyleyeyim falan demiyorlar. Türkiye'de ne oluyordu? Mesela bir yere gidiyorsunuz. Hani bir şey satmaya çalışsanız bile gel otur bir çayımızı iç, bir yemeğimizi ye tarzında güzel ikramlar oluyordu. Ama burada insanlar birazcık daha böyle soğuk davranıyor bu tarz şeyler. Herhangi bir ikram yapılmıyor. Ben de kendim bundan gözlemlerimden de o oluyor. Atıyorum düğüne gidiyorum, düğün çekiyorum. Yemek yediğim %50 %50'dir yani. İnsanlar fazla ikramlarda bulunmuyor. Öyle bir adet yok. Özellikle misafirliğe gittiğiniz zaman, bir Amerikalı ailenin evine gittiğiniz zaman, çünkü Amerikalı ailelerin evlerine de gittim. En fazla ikram ettikleri şey su oluyor genelde. Onun dışında bizde nasıl oluyor? Gittiğimiz zaman kahve içer misin? Kahvenin yanında lokum verilir, baklava verilir, tatlı verilir. Do you know baklava?
Yeah.
Yeah, you know baklava. Baklava is Turkish dessert.
Yeah.
Do you think it's like Greek dessert or Turkish dessert? Because Greek, yeah, because they introduced it's like Greek dessert in America, but it's like Turkish.
I definitely thought it was Greek. Yeah. Uh-huh.
Bakın, Amerikalılara sürekli farklı şeyleri mesela düzeltmeye de çalışabiliyorum. <laughs> It's funny. Anyways. İşte gittiğiniz zaman misafirliklerde ne baklava görürsünüz, ne çay görüyorsunuz. Zaten Amerika'da çay kültürü bizdeki gibi değil. Birazcık daha farklı bir çay kültürü var. Onun dışında fındık, fıstık, kuru yemiş bunları göremezsiniz. Genelde sadece elinize su verirler. Öyle bir ikram var. İkram konusunu da bu şekilde kapatmış olduk. Bilmiyorum, belki çok önemli değildi sizler için ama hani olumsuz olarak söyleyebileceğim şeyler arasından bir tanesiydi bu. Sonraki maddede ise atıyorum bir kafede oturuyorsunuz. Şu an karşımızda bir restoran var mesela. Restoranda çok tatlı bir çift geldi. Çok tatlı bir çocukları var böyle. Aa, ne kadar tatlı deyip sevemiyorsunuz. İzin almanız gerekiyor. Hatta bir köpek görseniz bile köpeği sevmek için "Can I pet him, can I pet her?" falan diye soruyu soruyorsunuz. So imagine you see like cute dog and then you wanna pet him. But should you get permission to pet him or it can be like baby too? You always need permission to pet.
I actually have a story about a duck, and I went to pet it.
Yeah.
I was a kid. I was like 8 or 9 years old, and I saw a duck in a lake, and I went to go pet the duck. But I didn't ask for its permission to pet the duck, and it bit me. I kid you not. It literally bit me. So I was like little, I was like, it's so cute, I pet. And then it didn't have any teeth, so it didn't hurt. So I guess, yes, you do have to ask a duck for permission. Otherwise, it'll bite you.
Yeah, but otherwise, like in Turkey, we don't need like permission like that. If we see like cute, like baby, we can say, "Oh, such a cute baby," and we can just like love him or love her. But in yeah.
Like a random stranger's baby? You can just pick up someone's baby?
Not like picking up, just like <laughs> making like small stuff.
Oh, okay.
But in America, you always need permission. That's why I was talking about.
That makes sense. Yeah, I know.
Yeah.
Yeah.
So that was the just one difference I was talking.
Interesting.
Evet, bakın kendisi de doğruladı ama kendisi doğrularken şunu söylemek istedi. Atıyorum bir köpek görmüş, sevmiş, köpek ısırmış. Ama onun tabii sahibiyle bir alakası yok ama her zaman sahibine sorman gerekiyor işte. Ya da bir çocuk gördüğünüz zaman sevemiyorsunuz. Masmavi gözlü mesela sarışın bir çocuk. Düşünün orada size gülümsüyor, size yemek uzatıyor. Düşünün uzattığı şeyi alabilmek için bile izin istiyorsunuz bazen. Böyle değişik şeyler oluyor. Belki bilenler bilir, ben restoranda busserlık yapmıştım. Yaklaşık 6-7 ay boyunca komi olarak çalıştım. Komi demek busser demek bu arada. Ve çok fazla böyle hikayeler gördüm. Sürekli insanlar izin alıp bir şeyler yapabiliyor. Böyle bir kural var Amerika'da. Bilmiyorum. Belki sizin için eksidir, belki sizin için artıdır. Sizlere bunu söylemek istedim. Benim bugün için anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten kendimi bu notları yazmak için çok zorladım. Diğer videoyla biraz farklı olsun diye zorladım. Diğer videoda ne söylemiştim mesela? Buradaki pastanelerde genelde pasta aldığınız zaman, tabii burada Amerika'dakiler pasta makarna olarak görüyor. Ama doğum günü pastası aldığınız zaman genelde çok şekerli oluyor. Hani her şeyin içerisine çok fazla şeker katıyorlar falan söylemiştim. Bu videoda onları söylemiyorum ama yukarıya bir kart bırakacağım. <laughs> Yukarıya bir kart bırakacağım. O karta tıklayarak geçen yaptığım videoyu izleyebilirsiniz. Bu arada Tanya'ya teşekkür etmek istiyorum. Thank you for great experience skateboarding.
Of course. Yeah, I should definitely do it again.
I think I didn't learn anything, but
I think you made progress. I think you definitely learned how to stand on the board, which is the most important part.
yeah.
<laughs>
Yeah.
Belki Tanya ilerleyen videolarda tekrar görürsünüz. Bakalım ileride tekrar bir skateboard videosu çekersek. Tabii görmek isterseniz aşağıdaki yorum kısmına bırakabilirsiniz. I think you need to go somewhere, right? You have like model shooting or something?
Yes, I have a booking at 2 o'clock. So,
Kendisi bu arada Orlando'da modellik yapıyor arkadaş. Onunla birlikte bazı çalışmalar yapmıştık. Hazır dedim bazı çalışmalar yaparken baktım skateboarding yapıyor. Dedim bana da öğretir misin? Size bu videoda göstermek istedim. Alright, that's all for today.
okay, how do you say, what's the most polite way to say goodbye in Turkish?
Görüşürüz.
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 Slow.
Say like güle güle. Say güle güle.
Güle güle.
Güle güle and görüşürüz.
Güle güle and görüşürüz.
Görüşürüz. Yeah.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yeah.
Görüşürüz.
Say görüşürüz to camera.
Görüşürüz.
Aynen.
<laughs>
<laughs> İlerleyen videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bye bye.